Bunu en çok kim yapacak? Tabii ki Koç burcu yapacak. Koç burcu susar mı? Nerede gördünüz? Çalışmak. Bir de bu arada ben böyle sitemkar veya böyle tatlı anlatmaya çalışırken benim burçları sevmediğime dair bir kanı varsa eğer.
Ayrımcılık yapıyorsun falan gibi mi mesela?
Evet, mesela hiç öyle bir şeyse ben koçu eleştiririm ama 20 yıldır stüdyoda tanıdığım bir koç burcu var Onur İliman baktığınızda.
Olabilir mi?
Ama ben aslında anlaşırım da, yani sizler benden burçla ilgili duyduğunuz küçük anekdotları olarak vermeye çalışıyorum. Bir sitem, sevgi, ötekileştirme söz konusu değil. Ben zaten bir burcum var, değil mi? Ben kendi burcumu da yeri geldiğinde eleştiriyorum.
Evet.
Çünkü çok alıngan bir döngüdeyiz Çağla'cığım. O yüzden de herkes altını konuşurken çize çize gelsin der. Ve sevgili Koç burcuna çalışmaktan başka kapım yok diyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Çalışmaktan başka kapınız yok. Herkese kulak vermeyeceksiniz.
Bir şey soracağım. Temsili Kasım'da biz değil mi? Merve lütfen kıpırdama. Lütfen bak, temsili Kasım'da biz. Bir bakar mısınız Merve lütfen? <laughs> Gerçekten karşımda böyle oturamazsın ya. <laughs> Enerjik program yapmaya çalışıyorum her söylediğine rağmen. <laughs> Böyle yatamazsın karşımda. <laughs> İnanılmaz bir. Ama gerçekten öyle. Birçok insan böyle.
Evet, tabii tabii. Bütün ama ben şimdi şunu söylemek istiyorum size. Bazı aylar vardır, çok hantaldır, ağırdır. Zaten yeteneğimiz orada çıkar karşımıza. Bazı aylar vardır, rüzgar gibidir. Bizi böyle destekler, arkamıza geçer, uçuş uçuştur.
Evet. Nasıl geçti anlamazsın.
Nasıl geçti anlamazsınız, güllük gülistanlıktır. Kasım ayını ötekileştirip, yani kötü demeyelim ama Kasım ayının öğretilerinden nasıl çıkarsanız, bakın siz o zaman hemen 2023 ya gitmesi gerekenleri öğretiyor.
Ne öğretiyor bize Kasım?
Mesela ben boğa burçları işten ayrılmayın diyorum. Hani ayrılıyorlarsa ne diyeyim ben şimdi? Mesela bir boğa burcunda bir şey öğretemezsiniz bu dönemde. Yani yarın ay tutuluyor. Ne diyeyim ben şimdi?
Çok özür dilerim. Bu ay tutulmasından mütevellit bütün burçları ilgilendiren, işte görüşmelerinizi yapmayın, bir konuşma yapacak gibi bir şeyler söyledi. Onları bir toparlayalım mı?
Yani tabii tabii olur.
Genel burçlar. Sonra tek tek yine devam edeceğiz. Çok vaktimiz olduğunu tekrarlamak istiyorum bir kez daha.
Evet, süper.
O yüzden de detaylı şekilde hepsini anlatacak. Hiç merak etmeyin. Yine Yeni Bir Gün Fox'un sayfasından da son postumuzun ikimizin fotoğrafı var mı? Çektik değil mi? O fotoğrafın altına da yine haritamıza vaktimiz kaldıkça sevgili Zeynep Turan bakıyor olacak. Seni bugün birazcık yoracağız.
Ben yorulurum. Yeter ki fayda sağlayayım. Ben zaten yorulurum. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki bilgiyi aldığımızda kullanalım. Asıl sorun orada başlıyor. Çünkü bilgiyi aldığımızda bazen kullanamıyoruz. Şimdi öncelikle bütün hepimizi ilgilendiren ne yapmayın.
Ne yapmayın?
Oturun bugünlerde düşünün. Yeni bir şeye başladınız. Tamam, uzun süredir planladıysanız evet. Diyorsanız ki ben 6 aydır, 1 yıldır paramı biriktirdim, araba alacaksan 1 yıldır planlamışsın tabii ki. Ya da 2 yıldır evi taşımayı düşünüyormuşsun tabii ki. Ama son bir haftadır, 10 gündür ben nişanlımdan ayrılacağım.
Annesinin şu yüzünü gördüm. Yok ben işten ayrılacağım. İşte bana bu anlayışsızlığı sergilediler. Ya bir kere öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Önümüzdeki Aralık ve Ocak daha dönüştürücü olacak. Dünyayı yakından ilgilendiren gene kolektif günler var. O yüzden de ani aldığınız kararlar retroda ve tutulmada ne yaptırır bize biliyor musunuz? Sonra pişman oluruz. Keşke deriz. O zaman daha öfkeli oluruz.
Yani bu kadar açık açık söylüyorsun yani değil mi? Ona birazcık nefis dedin, nefsinize hakim olun dedin.
Evet, yani mesela bugün nefsi, yani zaten bu döngü Toprak burcunda ve Boğa burcunda gerçekleşeceği için nefsle ilgili bir yer.
Evet.
Burada hani ya ben diyeceğiz, benim egom diyeceğiz, ben biliyorum zaten diyeceğiz ki hepimiz yapabiliriz, çok normal. Çevrenizdeki herkesin ayrı bir yorgunluğu olabilir. O yüzden de beklentiyi kendimizden yükseltelim bu hafta. Metodu ne olur? Hani bu işin, bu döngüyü yönetmenin metodu ne olmalı? Beklentiyi kendimizden yükselteceğiz.
Anladım.
Yani benim beklentim senden, ay bana Çağla nasılsın, iyi misin beklentisine girmek yerine ben gidip kendimle ilgili ne yapmadıysam gidip onu yaparsam çok daha rahat olur.
Onu yapacaksın. Evet.
Birbirimizden beklenti bu dönemde düşürürsek birbirimizi yargılamak, kırmak, dökmek veya üzmek veya yanlış anlamak veya küsmek veya darılmak gibi kavramlara düşmeyiz der.
Çok güzel.
Koç burcuna diyoruz ki çalışmaktan başka kapım yok diyeceksiniz. Başka nedir ki? Çünkü koçlar çalışırsa daha mı güzel olur, daha mı iyi olur? Evet, iyi olur. Sizi yükseltip sinirlendirmeye çalışanlara lütfen sevgili koç burçları uymayın diyoruz. Aşk hayatınızda ise ilişkiniz eğer 29 Ekim'den bu yana karışmadıysa ne mutlu size. Eğer karıştıysa lütfen beklentinizi kendinize yönlendirin. Birlikte olduğunuz kişiye irdelemeye, yani ya da işte bir takım karşılık alamadım ben buradan senden, sen bana bunu yaptın gibi yorumlarla, dik yorumlarla gitmenizi tavsiye etmem. Kariyer ve para konusunda Koç burçları kimseden çok para isteyecek burçlar değildir. Genel özelliği budur. Koç burçları devamlı bir listesi elinde eşine, sevgilisine, çevresindekilere ay lütfen bana bunu yapar mısınız demez. Ama Koç burcunun kulağına şöyle bir şey fısıldayın. Kötü gidecek, kötü bir şey olacakmış değil. Koç burcu dağılsın. Şimdi bakın somut olarak kimseye sorumluluk vermiyor ama soyut olarak kulağına bir şey fısıldadığınızda dağılıyor.
Evet. Onu hemen evet.
O yüzden de Koç burçlarını bu aralar kulağına kendi kulağını kapasın, duymasın ve kendi sorumluluklarını kendi alacağı için ve aynı zamanda harcamaları çok artacağı için de ödemeleri fazla olacağı için de kariyer ve para konusunda biraz hızlı bir haftaya girdiğini net bir şekilde belirtelim. Aile konusundaysa aile konusunda herkes kendi sorumluluğunu alıyor. Şimdi bir de şunu açayım. Herkes kendi sorumluluğunu alıyor ne demektir? Aslında hani çok karışıklık yok. Herkes rutin hayatına devam ediyor demektir. O yüzden de Koç burcunun aile konusunda eğer kardeşler veya işte aile bireylerinde bir takım yazdan bu yana gelen bir dağınıklık varsa, işte bir küslük varsa bunların hepsi Bu döngüde yoluna girer. Çünkü bazen gökyüzü ters ışıkta yapar. Tıpkı burada hani biz hepimiz biliriz ya, fotoğraf çektirdiğimizden biliriz çünkü. Ters ışıkta yapar. Şimdi tutulma Boğa burcunda yaşanıyorsa Koç bilakis arkada kaldığına göre o ters ışıktan faydalanıyor. Hem aile hem de ilişki konusunda çok da hırpalanmıyor. Geldim Boğa burcuna. Ani kararlarınız keşke dedirtebilir. Yapmayın demekten bana başka size ne düşer? Çünkü yarın burcunuzda resmi olarak tutulma yaşanacak. Ama siz zaten Ağustos'tan bu yana gerek baba sağlığı, çünkü tutulan alan sağlık konularını da getirebilir burça. Dolayısıyla sağlıkla ilgili konular, baba konusu ya da eril enerji, işte burada erkek figürleri, eşim, eşimin ailesi diyebilirsiniz. Buralarda bir takım sağlık konuları, bir takım maddi konular sizi yormuş olabilir. Ailenizde gençler varsa, işte örneğin bir boğa burcusunuzdur, 50-59 yıllar arası doğmuşsunuzdur. Dersiniz ki gençlerden yoruldum diye olabilirsiniz. Ve dolayısıyla da biraz erkeklerin gerginliğiyle bu boğa burçları uğraştı mı uğraştı. Burcunuzda yaşanacak tutulma ailenizde bir takım konularda uzlaşmalarınızı destekliyor ama bir yandan da zorluyor da. Eğer para konusu varsa örneğin aileyle ilgili ya da bir miraslık, bir işte bir ev meselesi varsa buralarda ya da bir hukuksal konu varsa, örneğin bir boşanma davası varsa, bir tazminat konusu varsa buralarda nihai kararı almanız gerekecek. 2021 Ocak'tan bu yana, yani Mars Boğa'daydı o döngüde. Oradan bu yana zaten yeteri kadar yoruldunuz. Sizin hayatınız sevgili boğalar değişmek zorunda. Dolayısıyla da 2019'da başladı değişiminiz aslında. Ama tabii bu günlerde daha da yükseltti gökyüzü zorlukları ve sıkıntıları. Her ne adım atmaya kalksanız başka bir yerden ayağınız takıldı gibi hissediyorsunuz. Ama unutmayın, bu döngüde siz de çok değiştiniz, geliştiniz. Yani 2019'daki siz neredesiniz, bugünkü siz neredesiniz? Ama bugün pire için yorgan yakmamanızı ayrıca tavsiye ederim. Aşk hayatınızda mı? Eğer geçtiğimiz günlerde ya da geçtiğimiz aylarda ilişkiyi bitirdiyseniz, sevgilinizden ayrıldıysanız, birini merak ediyorsanız buralarda gökyüzü sizi destekliyor. Tutulma aksı sizi özleyenleri, merak edenleri kapınıza getirecek. Kariyer ve para konusundaysa iş yerinizden beklediğiniz belki zammı bugünlerde alamayabilir ya da ödeneği alamayabilir. Ama en önemlisi ise benim işle ilgili bir sorunum yok diyen bir boğa burcuysanız harcamalarınız Koç burcununkini geçer. Daha çok para harcayacak olabilirsiniz. Ani harcamalar. Gerek eve gerek teknolojik aletleri bugünlerde boğaların da yoğun olacağını işaret ediyor. Aile konusundaysa tekrar ediyorum. Sevgili boğa burçları ailedeki erkeklerle biraz uğraşmak zorunda kalabilir. O yüzden de 2 yıldız verdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.